Arkadaşlar pes edildik, şimdi oynuyor. Yakup deyin sakın. Tamam başlıyor yürü. Maç başlıyor maç. Maç başlıyor. Yakatın abone olun. Bye bye. Şimdi yine şimdi maç başladı. Maç başladı.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beşiktaş benim.
Against Besiktas.
Üf sudan atak. At sudan Messi. Şimdi ben şuraya gideyim. Ya o tuttan sakın. At Mbappe, Mbappe attana. Tam dışarı gitti top. O at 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 at. Atlatalım. Hmm. Hmm, bir tane attı bir. Lan. Şimdi ben şimdi atam sudan kol atam. Tamam şimdi atıyor. Atıyor. Ben şimdi sudan kol atayım diyorsunuz. Şimdi kol atayım size. Lan. Oho. Uy. At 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 at. Penaltı. Oğlum uçtu top, uçtu uçtu. Kaleci. Oğlum dede nasıl attı? At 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 at. Uy uy. Yiyorsun abi. Yok. Penaltı. Ben penaltı çektim. Suika. Daha da penaltı oldu. Hmm. İyi penaltı oldu ha. Bu pas atıcıydı be. Ama bazen pas atlıyor.
Bak sen pas atıyor. Bak şimdi pas attı. Bak bak. Bak bak biliyorum biliyorum. Bir de sosaktan öyle bak. Bak sosaktan atacağım. Bak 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 ha. Çaka tam çaka. O o i. Ama tak Messi şunu tut. Topu at. Messi. Üf. Topu çıkart. Nerede la? Adama gider top. Gel. Uy, hava uçtu. Ben suda uy Mbappe. İyi dişleri. Lan yeter, ne usta atıyorsun? Uhu. Messi tut, Messi Messi. Kalk kalk. Uy, bu neden kalkmıyor oğlum? Adama yardım ettim oğlum. Uhuy, sudan hareket geliyor. Mbappe'den adam aldı. Daba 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 hu hu. Uy, adama penaltı çektim ama bir şey olmadı. Lan düş hava uçtu. Ben seni suda şimdi tabanı kırarım. Bas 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 bas. Oha ne uçtu oğlum? Oğlum ne uçtu? Çok uçtu. Bu kadar da uçacağız oğlum bir. Uy taba. Taba top taba top taba. Ya da da penaltı oğlum. He penaltı değil. Başka bir şeymiş. Ya da pen pes attı yani. Sütü sütü sütü. Pes attı bu. Bala pes attı. Bak. Uy. Uhu. Dela. Adam fan bu Adam fan bu yerde. Yeter penaltı odası. Ha? Sıkat. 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 S bekliyoruz.
Evet sus. Ben sütü bana alsın mı? Allah diyor ama. Adam atar abi. Atar keşke ya. Adam gol atar da şuna bakın sıvı sıvı. At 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 at. Uhu. Oho. Tut tut. Uy adama. Uy. Mbappe bir de.
Two added minutes has been indicated.
Oğlum at at at. Uuu. Uçtu. Bak şuna atacağım. Uy. Neydi? Maç bitti. Maç bitti. Böyle hemen ıslanıyorum. Tam ıslandım. Arkadaşlar ıslandım. Maç başladı. Yeni anı dişiyle başladık. Evet oldu. Ne lazım biliyor? Uy. O se.
Abi sen maç mı oynuyorsun?
Arkadaşlar maç başladı. Durun. Uy. Çok sıkıntı. Uy. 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 Adam aldı. Şunu penaltı çekeceğim mi? Uy. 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 Penaltı oldu ama üç beş oldu. Şuna da penaltı bir oyunu biraz oynuyor. Şimdi dışarı çıktı. Arkadaşlar bye bye. Burada bye bye. Bye bye.